Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çamlıyayla'dayız ve çarşıya gideceğiz. Orada neler yapacağız göreceğiz. Hep arkadaşlar şimdi sosyeteye geldik Çamlıyayla'da. Biraz yağmur yağmaya başladı.
Üstünde de gördünüz.
Evet arkadaşlar yağıyor. Şimdi içeri gireceğiz, bazı şeyleri size göstereceğiz. Gel.
Seninle birlikte geliyorum.
Tamam.
Batmadım.
Çok insan var.
Olabilir. Dikkatli.
Teyze sinyal vermeden yola çıktı. Sollama yaptım.
Teyzemi gösterebilirsin.
Çekirdekler falan var.
Teyzemi tanıtabilirsin.
Arkadaşlar bu da teyzem. <laughs> Burada tişörtler var zaten. Arkadaşlar güzel bir şey bulduğumda başlatacağım. Şimdi biz sosyeteden bir şeyler aldık. Dondurma yiyoruz. Dondurmayı yedikten sonra aldığımız şeyleri size göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi aldıklarımızı göstereceğiz. Önce şunu açalım. Nasıl açacağız?
Ne aldım bir göster.
Şöyle hem kolye hem bileklik.
Bence açalım, takalım, öyle gösterelim.
Tamam. Arkadaşlar taktım şimdi, nasıl olmuş? Bir de bilekliğim şöyle. Şimdi şunu açacağız ama önce ben bir pili açayım, sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi pilleri açtık. Şimdi en güzel ana geldik. Şimdi bunu, oha.
Ne yapıyorsun hocam?
Dede dur, video çekiyorum. Bak şimdi. Oha. Şuna bak.
Ne yapacak, şey mi uçuracak?
Evet.
Baloncuk.
Aa, bak böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Dökeceğim mi bunu?
Evet, suyunu buraya dökeceğiz.
Ha, <laughs> şey varmış ya.
Dik tut. Dik tutarak aç suyu.
Ben arkadaşlar böyle şöyle çalışıyor. Batırdım. İyice batıralım. Şimdi deneyeceğiz. Oo. Ay, çok güzel. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi Kurtlu Çeşme'ye gidiyoruz. Akşam da çok güzel. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ama sürpriz mi olsun?
Semaver. Hayır hayır söyle.
Tamam. Semaverde çay yapacağız. Hatta küçük odunları alıp ucunu yakabilirim belki. Ama <laughs> arkadaşlar şöyle bir duyuru yapayım. Ormanlara ateş yakmayın arkadaşlar. Ormanlar yanıyor vallahi, yakmayın ormanları.
Evet. Evet.
Neyse Kurtlu Çeşme'nin orada görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi geldik Kurtlu Çeşme'ye. Şu tarafta hemen şurada kurtlar gözükmüyordu.
Bu tarafta.
Şimdi babam bidonu getirince son bidonu ben doldururken size çekeceğim. Birazdan belki boks makinesine vururum, onu da gösteririz. O zaman ben Kurtlu Çeşme'nin orada açıyorum. Ben şimdi doldurmaya geldim. Çek kurtları. Doluyor. Kurtu da bir seveyim. <laughs> Arkadaşlar doldurduk. Şimdi arabaya götürüyoruz. Yola dikkat et ha. Daha ben boks makinesine vuracağım. Arkadaşlar şu an Ergeni Caddesi'ndeyiz. Bu arada ezan okunsun öyle gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar söylediğim gibi Ergeni Caddesi'ndeydik. Burası çok güzel diyordum. Arkadaşlar manzaraya bakın.
Biraz kalkıp detaylı göstereceğim.
Muhteşem.
Tamam.
Muhteşem arkadaşlar. Şu an sisten dolayı gözükmüyor olabilir. Sisli çünkü dağların o taraf. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Az önce boks makinesini sordum.
Burada böyle oturulacak yerler var. İçeride.
Arkadaşlar az önce boks makinesini sordum. Çalışmıyormuş maalesef.
Evet.
Arkadaşlar bu arada hani dün baloncuk şeyi göstermiştik ya.
Tabancası.
Baloncuk tabancası. Bugün semaverde akşam onu sıkacağız. İyice gösteririz yani.
Evet.
Bu da sosyeteden aldığımız şeydi. Zaten arkadaşlar birinci gün çekmiştik onu. Bu da ikinci günü zaten. Akşam o zaman ya da birazdan <laughs> ne yaparsak görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz dondurmamızı aldık. Bir de ablamın kalan tatlısını yiyorum. Bir yere geldik vallahi, üste çıkıp oturacağız. O zaman biz evin orada çıkalım neyse.
Çıkalım bakalım. Çıkalım.
Nasıl bir yer o? Çiçek var bende. Oha arkadaşlar güzel duruyor mu sizce? Bence bu tarafa oturalım.
Oraya mı oturuyorsun?
Güzel duruyor. Arı var.
Gel bu tarafa gel. Burada abi çok gel.
Arkadaşlar biz evin orada açarız. Arkadaşlar şimdi akşam oldu. Semaveri yaktı. Şimdi yandı biraz. İçine şey atacağım. Atıyorum.
Attım. Oha. Şunun ucunu yakayım mı? Aa, küçücük <laughs> yandı. Attım bunu da. Arkadaşlar şimdi dün baloncuk silahı mıydı? Baloncuk silahını birazdan <laughs> yapacağım. Şimdi ben baloncuk silahını alıp geliyorum.
Başla.
Arkadaşlar şimdi baloncuk silahını aldım. Sıkıyorum. Ha. Bakın sizin için büyük baloncuk. <laughs> Parti. Parti parti parti.
Pili yıkamış mı?
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.